Instagram'dan nude atan oldu mu?
Adam hem ünlü hem de evli hem de çocukları var.
Daha önce hiçbirisini aldattın mı? Cinsel olarak. Enes Batur'la aranda arkadaşlık dışında bir şey yaşandı mı?
Evet. Evet, hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi çok da anlatmama gerek yok. Şu an yalan dedektörüne bağlıyım ve çok da bir şey söyleme gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten makine benim yerime her şeyi söyleyecek.
Evet, bir YouTuber olduğunu kanıtlamak için bu makineye bağlanman gerekiyor yani. Bu YouTube piyasasında önemli yere gelmiş herkes bu makineye bağlandı.
Evet. Bu makineye bir bağlanır. Bağlandık.
Bir böyle sorgu sual her şeyi dökmek lazım ortaya.
Enes soru soracağı için heyecanlı.
Ben de onu bağladım.
İbrahim Bey de heyecanlı gibi görünüyor şu an. Değilmiş. <laughs>
<laughs> Dürüst müsün?
Dürüstüm.
Dürüstüm derken bile dürüst değilsin.
Hayır, dürüst olmaya çalışacağım.
Şu an değil.
Şu an değil. <laughs>
<laughs> Patır patır döküldüğünde sorular göreceksin dürüst müyüz değil miyiz?
Dürüst.
Korkuyor musun? Sorayım mı sana soruları?
Korkmuyorum. Sor ya, başla. Sorabilirsin. Evet, Ecenaz sürekli yalan makinesine bağlansın da hadi Ecenaz'ın yalanlarını yakalayıp gülelim istiyorsanız bu videoyu beğenin, ben anlarım, bir daha çekerim.
Kaç like istiyorsun?
150 bin.
150 bin. Oo, <laughs> coşmuşsun ha.
Benim like'larım çok iyi.
Önceden niye 18-19 like istiyordun, şimdi 150 bin like istiyorum. Hazırsan sana soracağım soruları.
Hazırım, hadi başla.
Şimdi neymişsin, avcı mı yoksa av mıymışsın göreceğiz.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Instagram'dan hiç erkeklere yürüdün mü?
Yürüdüm.
Ne böyle? Aa, direkt söylüyorsun ya. Kime yürüdün lan? Niye yürüdün?
Evet veya hayır diye cevap verelim.
Evet.
TR'de kızlar yürümez. Bunu bilmiyor musun? Bu bir kural yani. Keşke yürüseler ama yürümüyorlar. Çünkü TR böyle.
Allah, ben çok
Doğru bu arada.
Doğru.
doğru mu?
Kime yürüdün?
Ben çok beğendiğim erkekler olursa yürüyorum.
Kim mesela? Futbolculara falan mı yazıyorsun?
Yok, futbolcular bana yazıyor. Futbolculara ben yazmıyorum. Futbolcular genelde yürüyen taraf oluyor. Futbolcular bayağı yürüyorlar. Sağlam yürüyorlar yani. Harbiden yürüyor futbolcular.
Yüzünde hiç estetik var mı?
Evet.
Nerede var?
Ya eridi, erimiş o. Evet, var mı?
Var.
Var. Ya yaptırdım çünkü ama eridi muhtemelen.
Ne yaptırdın?
Çene dolgusu.
Ama çenen hep küçük senin.
Evet işte yaptırıyorum yaptırıyorum eriyor, işe yaramıyor.
<laughs> İşe yaramadı.
Demek ki bayağı yüklü miktarda yaptırmak lazım yani. O yüzden gideceğim.
Ecenaz 4 milyon takipçiye ulaştığında bu kız ne oldu diyeceksiniz yani. Genelde öyle oluyor influencerlarda.
İnsan yaptırdıkça yaptırası gelebiliyor. Ben yaptıranlara o yüzden bir şey demiyorum. Çünkü güzelleşiyorsun. Güzelleştiğini gördükçe birazcık daha yaptırmak istiyorsun.
Bence güzellik kendini güzel hissettiğinde gerçekleşen.
Enes geç bunları, geç Allah aşkına. Oyun oyun yapıyor size burada. Ben seni bağlayayım yalan makinesine bakayım.
Ben bağlandım kaç kere. Her gün sabah akşam bağlandım ben.
Güzellik kendini güzel hissetmek miymiş miymiş?
Öyle bence.
Ben birazdan bağlayacağım. Söyle, ne sorayım?
Ha, tamam, bunu soralım bakalım. Güzellik bu demek miymiş?
Tamam, sorarsın.
Hadi.
Bir ortamda senden daha güzel bir kız var ise onu kıskanır mısın?
Hayır.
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 Bu kadar. Bana ne dersin yani?
Hayır. Hayır.
İzleyiciler de dikkat etsin. Cevap verdiği zaman Ecenaz'ın yüzünde zaten hani böyle çok <laughs> dedektöre de gerek kalmadan <laughs>
Niye gülüyorsun? Aa! <laughs> Niye kıskanıyorsun lan güzel kızları?
Ya hayır dedim, kıskanmıyorum ya.
Yalan çıktı.
Yalan mı çıktı?
Evet.
Yalan çıkmış.
<laughs>
<laughs>
yakalanmanın verdiği böyle bir şey var.
Düşünmek için orada bir zaman kazanmaya çalıştı.
Yalan çıkmış. Evet evet öyle.
Yalan çıkmış.
Ben güzellik fobim yok.
Güzellik fobin mi var?
Beğenirim kendimi.
Diğerler kötü olsun mu? En güzel sen mi olacaksın yani?
En güzel ben olayım. Ben hep en güzel ben olayım yani. Herkes öyle ister. Niye öyle istemeyeyim ki? En güzel ben olayım.
Benim hiç umurumda değil. En yakışıklı ben olayım falan filan. Hiç en iyi arkadaşına ihanet ettin mi? Yaptın herhalde bir şeyler. İhanet yalan da olur. Sana güvenirken üzmüş de olabilirsin onu.
Yaptım sana. Evet.
Bayağı dürüst.
Ben direkt yüzüne bakıp görüyorum zaten ya. Bak hemen görüyor musun?
Bayağı dürüst.
Ya benim bu makineye ihtiyacım yok ki.
Değişiyor.
Ben bana bir şey deyince zaten ben belli oluyor benim suratımdan ne söylediğim.
O acıyı yaşadı bir an. Evet.
Acıyı yaşadım.
<laughs>
Evet yani.
Ne yaptın?
Sevdiği bir çocukla çıktım.
Şerefsizlik, karaktersizlik bu ama yani. Böyle de bir ihanet olmaz ki. Niye böyle?
Ama çocuğun da bende gözü vardı yani.
Tamam, senin onda niye gözün vardı? Hiç dünyada erkek kalmadı mı yani?
Hayır, çocukla birbirimize bir ilgimiz vardı.
Sen peki o kız bir şey yaşamış mıydı daha önce?
Kız bir anda ben hoşlandım ondan dedi. Ben de bizim onunla aramızda önceden bir şey olduğunu söyleyemedim kıza.
Sonra ne yaptın? O senin.
Biraz tartıştık ama sonra çocuğu ekarte ettik yani. Kızla arkadaşlığımız devam etti.
Ha. Kim bu çocuk?
Eskilerden.
Eskilerden, lerden.
<laughs>
Eskiler değil, lerden.
Eskilerden.
Toplum içerisinde gaz çıkarıp başkası üzerine attın mı? Yani arkadaşın sevgilisini aldığına göre bunu da yapmışsındır.
Evet.
Ne zaman yaptın?
Yapıyorum arada.
Habire bu bir, galiba bu bir alışkanlık.
<laughs>
Sürekli her hafta bir kere hiç toplum içerisinde hayatta yapmam.
Abi kim yapmaz ki?
Evde belki.
Doğru bu arada.
Doğru mu? Sana hiç Instagram'dan nude atan oldu mu?
Ben direkt söyleyeyim, futbolcular.
<laughs> Futbolcular direkt atmış ama değil mi? Selam da yazmamış.
Oldu.
Doğru.
<laughs> O İğrenç.
Yani iğrenç değil mi ya? Bana da geliyor da iğrenç yani.
Hayır, iğrenç. Bir de özellikle şöyle insanların nasıl attığını anlamıyorum. Adam hem ünlü hem de evli hem de çocukları var.
Oha, kim o?
Bunları paylaşalım ya.
Bana niye söylemedin hiç?
Bunları paylaşamayız Enes.
Bana niye söylemedin? Hayır, ben de dedikodu yapılır yani böyle şeyler. Paylaşalım diye değil yani. Merak ettim.
Ya videodan sonra söylerim ya.
Kim lan bu şerefsiz diye.
Şu an paylaşamayız.
Harbi mi?
Enes şu an nasıl paylaşayım ya?
Ünlü, evli ve çocukları var yani.
Evet.
Tam şu an söyle demiyorum zaten. Bana göster sonra.
Ha, tamam.
Ay şerefsiz.
Böyle evli adamlar çok yazıyor yani. Böyle onların ya eşlerini alıp atmak istiyorum.
Evli adamların korkusu yok galiba.
Nefret ediyorum öyle insanlardan.
Bilmiyorum ya, bana bir evli kadın yazsa eşlerini atmazdım herhalde yani. <laughs> Ne oldu?
Enes!
Ne gülüyorsun?
Ne yapardın?
Şu an bu bir teklif mi? <laughs>
Hayır ya.
Yani evet ya, bu nasıl bir şey yani şu an?
Hayır, eşlerini atmazdım ama bir cevap da atmazdım. Yani hiçbir şey yapmazdım anlamında. Arkadaşım dediğin birinden hoşlandın mı?
Hayır.
Bak burada güzel oynadı.
Yalancı!
Ama yemezler.
Yalancı!
<laughs>
Kimden hoşlandın lan?
Adını da söyle tam olsun.
Yok adı bende kalsın. Minik kalbime söz geçirememiş olabilirim Enes.
Nerede kalbin?
Burada minik kalbime söz geçiremedim.
Minik bir kalp mi?
Hoşlandım, ne yapayım yani?
İyi tamam o zaman üstüne gitmeyeceğim.
Tamam, üstüme gelme.
Daha önce sevmediğin biriyle çıktın mı?
Hayır.
Niye bağırıyorsun? <laughs> Oradan gidiyor cevap zaten.
Net olsun diye. <laughs> Net olsun diye, hayır.
Oradan geçiyor cevap.
Suçlular daha çok <laughs> böyle bağırarak konuşuyor.
Suçlu bir adam.
Suça mı meyilliyim?
Vay be. Ne için çıktın sevmediğin biriyle?
Hayır diyorum ya.
Tam işte çıkmışsın, yalan çıktı.
Yalan çıktı.
O da mı yalan çıktı? <laughs> Kıyamadım. Beni seviyordu.
Kıyamadın.
Kıyamadım. Ben de dedim ki zamanla severim. Ben de çıktım. Bir şey yok.
Haklı. Yani ben de kırılmasın diye çıkardım yani. Daha önce hiçbirisini aldattın mı? Cinsel olarak falan.
Cinsi olarak değil.
Nasıl?
Başka biriyle mesajlaşmıştım. Bu da bence aldatmak sayılabilir.
Okey. Senin aldatman tabirine göre.
Benim aldatma tabirime göre aldatmak sayılır yani.
Tamam. Evet.
Küçüktüm o zamanlar. Bilmiyordum ilişki nasıl olur.
Nasıl olur?
Takılıp duruyordum herkes. Ya <laughs> öyle değil, öyle değil.
<laughs> Kaç yaşında?
Öyle. Bilmezdim, mesafe koymayı bilmezdim.
Kaç yaşında?
Lisede.
Lise kaç?
10-11.
İlkokulda yaptın mı? 5, 6, 7, 8.
Ya o zamanlar zaten herkesle konuşurdum böyle. Ya ben sosyal bir kızdım Enes.
Nasıl ya?
Sevgilim olmasa bile şeydim birazcık.
Ben ilk sevgimi lise 3'te yaptım.
Hayır vardı böyle. Ben okulda şey bir kızdım yani.
Neydin?
Bunu izlerse okulda beni tanıyan insanlar da bilir. Seke seke dolaşır. Uzun sarı saçlarım, o zamanlar saçlarım belime kadardı bu arada. Böyle diz çorap falan giyerdim. Böyle herkese böyle gülerek dolaşırdım. Böyle bir insandım yani.
Okulun havalı kızı mıydın sen?
Evet, okulun havalı kızıydım.
Ya işte. Okulun havalı kızı, okulun en havalı olmayan çocuğu bir gün geldi burada yalan makinesinde birlikte sorular soruyor. İşte gençler şu an ilkokulda, lisede falan filan hiçbir önemli değil. Önemli olan sonuç 20 yaşınızı geçtikten sonra çıkıyor.
Genç yaşımda da çok güzel yaşadım yani. Ben lisede de çok güzel yaşadım. Hep çok iyiydi.
Ben yaşamadım.
Ya benim hep çok iyiydi yani.
Ben şu an güzel yaşıyorum.
Yani senin şu an çok iyi, okey, her şey harika. Mutluydum hayatımdan. Hiç böyle mutsuz olduğum, yalnız olduğum bir dönemim yoktu yani.
Şimdi <laughs> arada zorlanıyorum.
Arada zorlanıyorum. Hayat zorluyor bazen. Arada bir hayatın sillesini yiyorum.
Okey. Senin olmayan bir şeyi aldın mı?
Hayır.
Hırsızlık.
Hayır.
Ya artık yalan söyleme be kadın be. Gözümün içine bakıyor böyle.
<laughs> Hayır, almadım ya.
Hayır, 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 hayır.
Bir de işi çözmüş.
Sen kendine güvenmiyorsun ki çaldın mı çalmadın. Söyle ne aldın hadi.
Neyi hatırladım biliyor musun? Takıldığım dediğim bu arada yani o kelimeyi kullandım.
Takılmak ne be?
Ya görüştüğüm biri, bir çocuk benim paramı çaldı kaç defa. Böyle bir şey yaşadım ben hayatta.
Çalarsan milletin Aldatırsan da öyle.
Çalmadım ben milletin şeyini. Aldatmadım ya öyle.
Çaldın aldattın, her şeyi makineye bağlı.
Gençtim, küçüktüm, toydum. Sonradan büyüyor insan. Bilmiyor önce ilişki nasıl olur şey. Ama hiç hatırlamıyorum birinin bir şeyini çaldım. Belki çok beğenmişimdir. Almışımdır, bende kalmıştır.
Videoların kurgu mu? Zaten çok videosu yok ki. Kaç tane kadar yapabilir ki? 5-6 videosu var. Dalga geçmedim az.
Evet, 6 falan. 6.
Ne ara başlayacak ki bu kız kurguya? Evet mi hayır mı?
Hayır.
Ama burada şöyle bir
Sen kendinden emin değil misin hiç ya böyle?
Karışıklık mı var?
<laughs>
Hayır, ben demin mesela birinin bir şeyini aldım çıktım ya.
açıkla.
Ben birinin bir şeyini almadım ki hatırlamıyorum.
Evet.
Benim beynim unutmuş herhalde.
Beynin unutmuş, kalbin unutmamış ama.
Kalbim,
Minik kalbin sana yol gösteriyor.
minik kalbim unutmaz.
Birinin kalbini çalmışsındır. Oradan dolayı öyle çık.
Ya.
Ay, ay, bu çok doğru bir tespitti.
Ya.
Evet.
Bilmiyorum. Ya tabii ki kurgu gibi hissetmiş olabilirsin. Sonuçta kamerayı açtığımızda daha enerjik olduğumuzdan dolayı belki yapmacık gibi hissetmişsindir kendini, bilmiyorum.
Modun düşük olsa bile o an onu açınca o mod düşüklüğü değil de mutluluk olmalı orada yani.
Tabii yani hemen YouTuber oldun, ana terimleri söyle.
Gidip setteyken şey yapıyor musun? Sırf o gün mutsuzsun diye karakterin gülüyorsa mutsuz mu gülüyorsun? Hı hı diye. Bunda da aynı şey yani.
<laughs> Ya doğru, bu biraz daha oyunculuk dışında ama. Burada her şey gerçek, burası YouTube. Enes Batur'la aranda arkadaşlık dışında bir şey yaşandı mı?
Hı. Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Evet, yine karışık bir cevapla karşı karşıyayız.
Verdiğin cevaptan emin değilsin yani.
Yok hayır dedim. Demek ki öyle değilmiş.
%100, %100 doğru da değil, %100 yalan da değil.
Karışıkmış işte Enes. Karışık.
Çorba gibi mi?
Çorba gibi karışmış demek ki.
Kafan gibi karışık mı?
Kafam gibi karışık, evet.
Kafalar karışık.
Kafalar karışık.
Beni hiç kıskandın mı?
Evet.
Doğru.
Kimden?
Genel olarak yani.
Herkes oluyor mu?
Herkes olabilir bu kişi.
Neden?
Öyle yani genel.
<laughs>
Genel yani. Olabilir ya. İnsanlar arkadaşlarını paylaşmak istemezler.
Hayır. Ecenaz cevap vermek istemiyor mikrofonlarımıza.
Arkadaşlarını paylaşmaz insanlar bazen. Paylaşmak istemezler.
Peki beni geçebileceğini düşünüyor musun takip sayısında?
Ya hiç o şekilde düşünmedim açıkçası.
<laughs>
Türkiye'de işte Enes burada oturuyor ama Enes Batur gerçeği diye bir şey de var. Yani şimdi kaç milyon abonen var?
Bilmiyorum.
Takipçin.
14, 14 buçuk.
14.
14-15 milyon, yani birinin gelip bunu geçmesi çok çok zor bir şey yani.
Zor, zor ve emek var senelerce. Yani Enes çok küçüklüğünden beri bu işin içinde biri ve çok emek vermiş biri. O yüzden hiç o emekleri bir kenara bırakıp ben bugün Enes'i geçerim yapmadım yani. Ben Enes'in bilgi, tecrübe ve deneyimlerinden faydalanıyorum şu an. <laughs>
Test skorumuz nedir ya? Doğru mu yalan mı?
Neyim ben, yalancı mıymışım?
Baya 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 bir
Karası arası.
Bayağı
yalan.
<laughs>
<laughs> yalan ağzıma yuva yapmış. Bir eski sevgilim vardı, o söylerdi bana yalan ağzına yuva yapmış derdi.
Neresinde? Sana mı? Niye?
Haklıymış çocuk, ben de saçmalama ben yalan söylemem diyordum.
Öyle mi diyordun hep?
Ama ben gerçekten yalan söylemiyorum yani.
Ben de hiç yalan söylemem.
Harbiden söylemem normalde.
Ben de harbiden söylemem.
En çok da kimden korkacağını söyleyeyim.
Bağlanmadan.
Ben asla yalan söylemem diyen insandan korkacaksınız.
Ben asla yalan söylemem.
Mesela onun gibi. <laughs> Ya ben keyif aldım, birazcık da üzüldüm yani.
Ya yalanmış yani. Hayatım yalanmış, anladın mı hani?
Gerçek yüzümü gördüm.
<laughs> Hani gerçek yüzümle tanıştım.
<laughs>
Değildir ve kendinden emin değilsin sen.
Ya biraz kafa karıştı. Şey, alet de karışmıştır belki yani. Hala mesela neyi çaldığımı hatırlamıyorum.
Heyecandan.
Ama illa yapmış da olabilirim. Bir şey beğenmişim, atmışımdır cebe belki çok beğenip.
Bakkaldan çikolata, bahçeden erik.
Enes'in çikolatalarını yedim diye bir gün sabahtan akşama kadar kavga etmiştik.
Ama onlar da çok güzel çikolatalardı. Ben saklamıştım özel olarak onları yani. Gidip.
Olay senin çikolataları yemen değil. Olay benim çok değer verdiğim bir şeyi yemen değil. Değer verdiğim şey de çikolata yani.
Ama yani onu çok sevmiştim. Yeme dedim yani onu.
Sonra gittim sana 15 tane o çikolatadan aldım ertesi gün.
Olsun, o gün önemliydi benim için.
İşte mesela böyle bir insan.
Karantinadaydık, çikolatalarımı yedin yani. Kızarım tabii.
Çok güzeldi, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Ya yerim tabii onları. Çok güzel çikolataları.
Yeme demiştim, yeme yeme.
Dedin ama ne yapayım, dayanamadım. Elim ayağım titredi oradan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Özür dilerim biraz yalan söylediğim için. Ne diyeceğim?
<laughs> Ne oldu hani devralıyordu?
<laughs> Karşımda sen olduğun zaman sanki senin videondaymışım gibi hissediyorum. Bak kendi videolarımı çok güzel başlayıp çok güzel bitirebiliyorum. Zaten 3-4 tane videom var daha.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizi seviyorum. Kendinizi...
Yanda çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz.
Sus. Sus. Dur tamam, Enes Batur olacağım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yanlış çıkan diğer videolara tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Hoşçakalın.
Küçük kadın dirty girl konuşmaları yap bunu.
Ya ben Dirty Girl değilim ya.
Sen çok dirty bir girlsün.
Dirty bir girl değilim Enes.
50% dirty.
%50 dirty mi?
Evet. İngilizce de biliyor.
So.